Uzun zaman önce dünya yaratılmadan, insanlar dünyaya daha ayak basmadan önce iyi huylar ve kötü huylar bir yerde toplanmışlar ve canları sıkılmış. Vaziyet o ki kendilerine iş aramışlar. Bir gün saflık ortaya bir fikir atmış. Neden saklambaç oynamıyoruz demiş ve hepsi bu fikri beğenmiş. Nitekim çılgınlık bağırmış. Ben ebe olmak ve saymak istiyorum demiş. Zaten bu çılgınca hareketler de çılgınca, çılgınlığa yakışmış. Hemen de herkes onu kabul etmiş ve saymaya başlamış. Bir ağaca yaslanmış. bir, iki, üç, dört, beş saymaya başlamış. İyi huylarla kötü huylar da kendilerine saklanacak yer aramışlar. Şefkat ayın boynuzlarına saklanmış. İhanet çöp yığınının içine girmiş. Sevgi bulutların arasına kıvrılmış. Yalan bir taşın altına saklanacağım demiş ama ağaçların arkasına sakla-, saklanmış. Kıskançlık yüksek bir ağacın üstüne, öfke bir çukura, güzellik nehrin en dibine, huzur bir annenin kucağına, içtenlik güneşin arkasına, saflık bir bebeğin gönlüne, para hırsı bir çuvalın içine gireceğim derken o çuvalı da yırtmış zaten ve çılgınlık saymaya devam etmiş. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört bütün iyi huylar ve kötü huylar kendilerini saklamışlar. Ta ki o masum olan duygu, aşk kendine yer bulamamış. Bir oraya gitmiş, bir buraya gitmiş ve çılgınlık artık bağırmış. Sağım, solum, önüm, arkam sobe. Arkasını döndüğünde ilk önce tembelliği görmüş. Tembel ya, kendine saklanacak yer dahi bulamamış. Nitekim ayın boynuzlarından saflığı, bebeğin gülüşündeki temizliği, güzelliği nehrin en dibinden, hırsı çuvalın dibinden çıkarmış. Sadece aşkı bulamamış. Aşk heyecandan ne yapacağını bilememiş ve kendini güllerin içine atıvermiş. Ve haset gelmiş. Hasetliğini edecek ya. Aşkı ar- arıyorsun değil mi? Aşkı bulamıyorsun çünkü aşk saklanmadı, kendini feda etti. İşte orada güllerin içinde demiş ve oradan da çıkaramayacağını anlayan çılgınlık almış eline bir çatallı sopayı, başlamış güllerin dibine batırmaya ve o yürek burkan haykırış gelene kadar ve aşk güllerin içinden çıktığında gözleri kör olmuş, elleri tutmaz olmuş, ayakları mahvolmuş vaziyette çıkmış ve çılgınlık ben ne yaptım, ben ne yaptım, ben ne yaptım diye haykırmaya başlayınca aşk sen beni kör ettin, nasıl onarabilirsin demiş ve şu öneride bulunmuş. Gözlerimi geri veremezsin ama benim için bir şey yapmak istersen benim kılavuzum olabilirsin. Bu tarihten sonra çılgınlık aşka görmeyen göz, basmayan ayak, tutmayan el oluvermiş ve işte bu yüzden de aşkın gözü körmüş. Çünkü birbirlerine kılavuzluk yaparlarmış ve o günden beri nerede bir aşk varsa orada bir çılgınlık, nerede bir çılgınlık varsa orada aşk varmış.